Yıl 922. Bir kara bulut almış İzmir yakasından. Sarıvermiş yurdumuzu dört baştan. Kadını erkeği, hastası dinci, yaşlısı genci tek kuvvet olmuşlar. Düşmana karşı durmuşlar, efeler, yiğitler, omuz omuza, el ele. Mavzerli kapan dah deyip çıkmış gavur düşmanına, taşına toprağına, herkes kurban Anadolu'ma. Günler günleri, aylar ayları kovalamış, memleket yangın yerine dönüp dururken Mustafa Kemal adı sarmış her yanları, yeşerdi vermiş tüm umutları. İşte o vakitler Denizli'nin Yaren gömesinde, şimdiki adıyla Tavas'ta bir Mehmet Efe yaşamış. Yüreği bir ateş, bir el, bir fırtınaymış. 7'den 70'e herkes karşı koyarken düşmana, bir anda bir bacağı kopuk Mehmet Efe, Mehmet Ağa. Balkan Harbi'nde şarapnel patlamış yanında. Bacağı gitmiş ama <coughs> yüreği bir yanardağ. Ha! Hey, Gökçen Efe, yürü gali. Demir cepheler karşı koyarken düşmana, evde oturmak yaraşır mı ulan Mehmet Efe'nin şanına? Yarışmaz elbette. İyi iyi de günler geçmiş aradan, Mehmet Efe'me bir dert vermiş yaradan. Kafasında kura kura, işe yaramıyorsun, düşmana cepheye varamıyorsun diye başlamış üşümeye, tövbe tövbe yarabbim. Za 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 zangır, za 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 zangır titremeye. Yazın bile soba yanıyormuş yanında. 9 tane yorgan örtüyorlarmış üstüne. Yine de üşüyorum, donuyorum diyormuş. <coughs> Tasasından kahrolup ölüyormuş. Ne vakit Mustafa Kemal Paşa arkadaşları güzel yurdumuzdan kahpe düşmanı sökmüş, koca İzmir denizine dökmüş. İşte o anda dehşet bir şey olmuş. Mehmet Efe'nin üşümesi, donması geçmiş. Yüreği tüm ulus gibi <coughs> ferahlayıvermiş. Sonra halk denen büyük usta bir türkü yakmış bu hususta. Yıllar yılı çalınsın söylensin diye. Buyurun Mehmet Efe'nin türküsünü dinlemeye.